Buradan geliyorlar. Girmeyin hiçbir şekilde. Girmeyin. Engin Bey geçmiş olsun. Bir şey söylemek ister misiniz? Dilan Hanım. İrem Hanım geçmiş olsun. Bir şey söylemek ister misiniz? Nedir son durum?
Bye guys. Akşam konuşacağız zaten. Bir durum yok ki ortada.
Nerede görüşelim? Derin Hanım, Deren Hanım geçmiş olsun. Sizlerin ifadeye katılmadığı söylendi ama gördük burada şimdi. Bir şey söylemek ister misiniz?
Hızlı bir şekilde ilerleyelim.
Hadi abi. Arka kapıyı açsın. Birce Hanım çok geçmiş olsun.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet, şimdi ikinci otobüs. Tamam abi. Evet, ilk inen isim Engin Polat oldu. Engin Polat, eşi Dilan Polat'la birlikte. Çok geçmiş olsun.
Açalım yolu.
Abi. Evet. Şu an
Kardeşim bir dur.
Deren Talu, İrem Derici. İrem Hanım geçmiş olsun. Akşam sözünüz var ama.
Ne sözü kız, başka zaman.
Duygu Özaslan geçmiş olsun. Evet, ikinci perde bitti. Tekrar tekrar büyük geçmiş olsun.
Teşekkürler.
İnşallah akşam görüşürüz. İnşallah. Evet. Abi senle denk geleceğiz, merak etme. O şerif. Şu an hemen Metin Akdülger'i görüyorsunuz. Hemen şöyle arka araçta gelmeye başladı. Hemen en önde Dilan Polat'ı görüyoruz.
Arkadaşlar biraz daha şöyle alırsak o tarafa doğru geçersek.
Mert Bey çok geçmiş olsun. Kaan Bey çok geçmiş olsun. Kubilay Bey geçmiş olsun.
Eyvallah kardeşim.
Berrak Hanım geçmiş olsun. Meriç Hanım geçmiş olsun.
Dik dur kız.
Geçmiş olsun. Demet Hanım.
Dimdik.
Özge Hanım geçmiş olsun. Ceren Hanım geçmiş olsun. Birinci tur bitti. Evet, ünlü isimler Sarıyer değil. Söyleyemiyorum ki, konuşamıyorum.
Bak burada.
Ha, gördüm.
Araba ulan şansımız.
Aha bak. Aha, Birce Akalay, evet. Şu an ilk ayrılan isim Birce Akalay olacak galiba. Şu an İl Jandarma Komutanlığı'nda aracına binmek için bekliyor. Birce Akalay aracına bindi.
Kadın orada ya.
Evet.
Sen burada açıdan nasıl görebilirsin? Bak telefonuma gör bak hangisi olduğunu. Bak şuradaki sokak.
Birce Akalay bindi şu an.
Daha bilmiyorum.
Söylesek de çekilse mi acaba ya?
Bak arkası dönük şimdi. Diğer olanlar yanındaki. Anladın mı? Bak kurbağa açıdan görünüyor. Diğer olan da zaten keskin.
Soldan alsana Hüseyin. Sola çıktı.
Anlamam.
Özgür Özpirinçci'nin şey mi?
Evet. Detay aldın değil mi Ali Kemal?
Evet abi.
Şu an neden alındığımızı bilmiyoruz. Somut olarak verilmiş herhangi bir önümüze gelen bir iddia söz konusu değil. Bir ihbardan bahsediliyor ama ihbarın içeriği vesairesi de söz konusu değil. Yani herhangi bir şekilde belirlenmiş, önümüze konulmuş ifade özelinde talep edilen herhangi bir şey olmadı. Genel olarak uyuşturucu madde kullanmadıklarına yönelik de zaten beyanlarımız sabit, delillerimiz sabit. Yani buna ilişkin raporlar da zaten ortadaydı. Durumundan ibaret bir kere daha kan testi ve kıl testi örneği vermeye hazır olduğumuzu da beyan ettik. O yeterli görünmezse bir kere daha vermeye <laughs> yine hazırız. Dolayısıyla yani yaşanan şeyin neye ilişkin olduğunu anlayabilmek mümkün değil.
Bu bir gözaltı mı efendim?
Hayır, gözaltı değil. Mevcut bir ifade. Test vermeye gidecekler. İfadeleri tamamlandı zaten. Şu an diğer şüpheliler yönünden ifadeler tamamlanacak. Tahmin etmiyorum. Benim müvekkillerim açısından en azından böyle bir şeyin olası olduğunu düşünmüyorum. Benim müvekkillerimin kan ve idrar testiyle birlikte saç testleri de temiz geldiği için uyuşturucu madde kullanmadıkları sabit. Yeniden test vermeye hazır olduğumuzda biz kendi ifademizle beyan ettik. Var olduğu yönünde bir bilgi var ama ihbarın içeriği, neye ilişkin olduğu konusunda hiçbir bilgi verilmedi maalesef. Çok kısa bir ifadeydi. 3-4 sorudan ibaretti. Herhangi bir somut veri yok elimizde şu an.
Olduğu bir soruşturma kapsamında birçok sanatçı ve oyuncunun ifadesine başvuruluyor. Bunlar arasında benim müvekkilim İrem Derici de var. Şu an ifade veriliyorlar. İfadelerden sonra Adli Tıp Kurumu'na sevk edilecekler. Şöyle, ben müvekkilim adına konuşabilirim. Müvekkilim son bir yıldır sigara dahi içmeyen bir kişidir. Söylenildiği gibi, iddia edildiği gibi yasaklı madde kullanımı veya yasaklı maddenin kullanımını özendirmek gibi bir suçu asla işlememiştir. Zaten rapor geldiğinde de bu ortaya çıkacaktır. Şu an yalnız dosyada gizlilik var. Detayları göremiyoruz. İlerleyen saatlerde teyitli bilgilere ulaştıktan sonra daha sağlıklı bilgiler verebilirim size.
Peki ne olmuş da bu isimler alınmış? Bu bir ihbar mı, bir soruşturma mı?
İşte bunu biz de bilmiyoruz çünkü gizli yürütülüyor soruşturma. Dolayısıyla detayları bilmiyoruz.
Peki bu bir gözaltı işlemi mi?
Şu an gözaltı işlemi değil aslında. İfadelerine başvuruluyor.
Zinet Hanım döndüğünde galiba tekrar onun da ifadesine başvurulacak sanırım.
Yurt dışında olanlar için tabii ki döndüğünde ifadelerine başvurulacak.
Hı hı.
Bunlardan Simge Sağın ve Zinet Hanım var sanırım, yanlış bilmiyorsam.
Hı hı.
Onların da geldikten sonra ifadeleri alınacaktır.
Şu an nerede tutuluyorlar?
Misafir ediliyorlar.
Nezarethanedeler mi?
Hayır, nezarethane değil. Şu an misafir ediliyor.
Peki çok teşekkürler, sağ olun.
Çok büyük geçmiş olsun.
Kolay gelsin.
Hayır, hayır, arkadaşlarımı görmeye geldim.
Hatice Hanım, içeriye girmeden bir kısa röportaj yapabilir miyiz? Görüşlerinizi alırız en azından. İşte ne yaşanıyorsa onu. Ne yaşanıyorsa onu.
Geriye lütfen.
Evet, araç geliyor arkadaşlar.
Yolu açalım lütfen. Yolu açalım lütfen.
Mert Yazıcıoğlu'nu gördün.
Engin Polat.
Dilan Polat var mı? Var mı? Herkes burada oturuyor. İkili koltuklar var, ikili koltuklar. Ama bir polisin yanına
Hadi kapat.
O sarışın şey ya, oyuncu. Yüzünü gördüm. O şeyde.
Bir açıklamanız olacak mı?
Müsaade.
Engin Bey, bir şey söylemek ister misiniz?
Müsaade edin, bir müsaade edin.
İren Hanım, bir şey söylemek ister misiniz?
Tamam tamam. Yol aç, yol aç.
Var mı bir açıklamanız?
Abicim yol aç.
Sizin var mı bir açıklamanız?
Yok. Hiçbir açıklamam yok.
Pardon.
En çok üzen şey bu kadar artık şu an İstanbul Bienali'nin teması bu. 7. kıta plastik. Bu Greta Thunberg Birleşmiş Milletler'de bir konuşma yaptı her tarafta, bütün gazetelerde, bütün haberlerde hepimiz farkındayız artık bu az küçük bir grubun farkında olduğu bir bilgi değil ve fakat hala plastik kullanılıyor ve fakat hala bunu doğaya atma hakkını insanlar kendinde görüyor. Ve bu benim için çok üzücü çünkü bu bana insanların, insan türünün hem kendi türüne hem gelecek nesillere hem de gezegenine ve gezegeninde yaşayan diğer canlılara karşı bir vicdan oluşturamadığını düşündürüyor. Bunun sorumluluğunu taşımamız gerekiyor artık. Biraz buna dikkat çekmek ve mümkünse bu vicdanı oluşturmak adına ben de buradayım ve bununla ilgili bir faydam olmasını ümit ediyorum. Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'yla da sadece iklim krizi üstüne değil, birçok başka konuda da kadın konusu ve çocuk konusuyla ilgili de belli projelerimiz var. Onları da şekillendiriyoruz.
Kendime güvenim tek dostum gölgelerim. Çek vur hadi ben de seni, tek kurşun bile yetecek.
Güzeliz. Bugün de sahnedeyiz. Bugün özel bir yalıdayız. Çok özel bir eventteyiz. Evente uysun diye Firdevs Yöreoğlu olarak katıldım bu akşam.
<chuckles> Hemen onu soracaktım.
Normalde biliyorsunuz bu kadar hani şık giyinmeye tabii özen gösteririm ama bugün ben bile böyle kendim işte böyle bir tarihi eser.
Evet.
Hoş. Şu an bu yalıya yakıştım. Sosyal medyada sahte hesaplarımın olduğunu zaten Sağır Sultan biliyor.
Evet.
Orada trollük kendimle alakalı yapıyorum işte.
Hı hı.
Başkalarına girip de başkalarının hayatı o kadar ilgilendirmiyor ki beni yani. O yüzden kendimle alakalı trollük yapıyorum.
Ama sosyal medyada yazılanları da birazcık ciddiye alıyorsunuz galiba.
Eskiden alıyordum. Gerçekten zerre, böyle zerre umurumda değil. Yani
Çok fazla da göz önünde yaşamayı tercih etmiyorsunuz bu ilişkinizi. Neden?
bu daha kıymetli geliyor şu an.
Hı hı.
Yani nazardan korkmak korkmamayı da geçtim de daha yetişkin bir ilişki.
Hı.
Teşekkür ederim.
Hadi kızım, geçmiş olsun tekrar.
Teşekkür ederim. Türkiye her zaman.
Çok teşekkür ederim. Bu ödüle layık görüldüğüm için çok mutluyum, çok onurluyum. Kadın meselesi ne zaman yarılamış oluruz? Erkeğin de birinci meselesi olduğunda. Ve kadının...
Burası Cumhuriyet Meydanı, Kurtuluş şehri, Cumhuriyet şehri. İstemiyoruz. Bunları buradan kaldırın. Bunları buradan kaldırın. İstemiyoruz. Tamam mı? İstemiyoruz. Bunları buradan kaldırın. Atatürk'le problemi olanı, Türk bayrağıyla problemi olanı istemiyoruz.
Bizim işimiz de çok zor.
O sarışın şey ya, oyuncu. Yüzünü gördüm. O şeyi.
Arkadaşlarınızın durumu nasıl?
Geldim yani ziyaret ettim, çıkıyorum. Teşekkür Hepsi iyi, hepsi iyi.
Durumları nasıl peki?
Hepsi Çok iyiler.
Şu anda neredeler?
Hepsi iyiler. Çıkacaklar birazdan. Çok teşekkürler.
Çalışıyorum.
Çok geçmiş olsun.
Hepimiz arkadaşlar, hepimiz yani hepimiz için geçerli. Tek başına değil. Hep beraberiz. Geçmiş olsun. Ay yapmayın çocuklar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Oyuncu Aslan buradaydı.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Arkadaşlarıma.